Islanıyordu bitmeyen kavgadan sokakları. Refah sınır kapısında şemsiyesi kırıktı, sesleri kısıktı çocukların. Açlığın boyadığı yıkık duvarlarında yardım yazıyordu insanlığın anladığı dilden. Silmek için gözyaşlarını yoksundu analar mendilinden. Binalar yıkıldıkça büyüyordu acılar. Gün geçtikçe sessizleşiyor, ufalanıyordu umutlar. Fakat burada, Anadolu'da, mavi bez bir torba içindeki atadan kalma tohumlar şehirlerin meydanlarına düşüyordu. Kendini kaçırmayan, barışsever kalabalıklara dönüşüyordu. Yüreği uykuda olmayan, uzaksız sevgiler kucaklayacak çocuğunu kaybetmiş bir babayı ya da babasını kaybetmiş bir çocuğu. Kesilmek üzere olan bir kadının soluğu olacak. Gökyüzüne ulaşan dualarla beyaz bir güvercin yuva yapacak bir caminin kubbesine ve parçalanmış vücutların üstünde açacak çöl laleleri.